Aile Bebek bilgilendiriyor.
Tüp bebek fiyatları ile ilgili sorular da bize geliyor. Biz ki tam net bir fiyat veremiyoruz. Çünkü bütün hastalar çeşitli. Tüp bebek tedavisi kişiye özel bir tedavidir. Kullanılan yöntemler, tedavi yöntemleri ve kullanılan ilaçlar ve miktarları da kişiye özel değiştiği için net bir fiyat söylememiz maalesef mümkün değil. Onun dışında bir fiyat aralığı da belirtemiyoruz. Çünkü her zaman bu fiyat aralığının dışına çıkma ihtimali var. O yüzden önce hastamızı görüp onun durumunu değerlendirdikten sonra ona özel tedaviyi, ona özel e, ilaçları belirtip yaklaşık bir fiyat tedavinin başında ancak verilebilir. Yalnız şunu söyleyebilirim. E, teknolojinin artması, gebelik oranlarının artması, artı tüp bebekte kullanılan ilaçların başarıları ve bu ilaçların artık çok kullanılması ve bu malzemelerin de artık daha fazla kullanılmasıyla fiyatlar eskiye oranla oldukça düştü. Yani yüksek bir fiyat beklentiniz, öyle bir korkunuz olmadan doktorunuza başvurabilirsiniz.
Yüzlerce sorunun cevabına ulaşabileceğiniz tek adres aile bebek nokta com. Sayfamıza bekleriz.